O kadar. Ben Doblo muyum?
Ha.
Senin dudağında çikolata mı kaldı lan dudağında?
Lan yok lan, yara oldu.
Ne yarası lan?
İş kazası.
Uçuk mu var? İş kazası mı? <laughs> Kiminkini ağzına aldın yine?
Oo. Bir Ebonivon aşığı daha.
Bir masaya yatıralım. Ali kimin? Çuf.
Volkan Sarımıza hoş geldin canım benim. Merhabalar.
Çuf çuf.
Vay. Böyle var ya o sıyırmıştır, anladın mı buraya böyle bir tane tık.
Be. Zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baban? Dinlemedim ki.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Bu ne? Aga be. Bu ne? Playlist miydi o?
They say that this sound makes her last video in her camera roll hot.
40 yılda bir denk gelir. Bunu izlemiş miyim? <laughs> Evlat, her ödülün bir karşılığı vardır. Her kazanılan savaşın da bir sonucu vardır. Bir kan dökülmeden asla bir zafere ulaşamazsın.
Q ve C'si.
Jedunex'im. Attım, yakalarsın. Canım benim, hoş geldin.
Hemen 2'ye giriyoruz kardeşim. Hemen basıyoruz Q'ya. Oğlum bağırma lan, tamam.
Batuflex 33 canım, aramıza hoş geldin. Twitch Prime'le birlikte hoş geldin.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın lütfen. Ve artık inmem lazım sanırım. Ve artık inmeliyim ya şu an.
Çok çılgınca şeyler oluyor gerçekten bu akşam.
Teşekkür ederim. Büyük alkış.
Güzel parça.
You merely adopted the dark. I was born in it.
Red and red vert, yeah, I'm running. Got a stroke motor, yeah, bitch, running. Got a supercharger, nigga, yeah, I'm running. And I'm spraying nice.
Kafi. Ucu da demir var ya.
Eğer bu kalemi o bardağa atarsam Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak.
We have the sexiest part of the body, the back.
Arkadaşlar kısa kısa tamam da erkek erkeğe de tamam. <laughs> Onyx Twitch Prime ile birlikte 5. ile birlikte aramıza hoş geldin. Drop mu? Güzel güzel. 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 Bakalım toplu bir şekilde ne zaman tren yapacağız chatle birlikte çok merak ediyorum ama.
Yalancı, yalan söyleme.
Bir gün herkes kaldıracak yani. Herkes birbirine girecek de ne zaman girecek merak ediyorum. Oy.
What the fuck, man?
Bonus XLR toplam ikinci ile birlikte al bakalım Mahmut adam. Hey canım benim, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Hey, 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 hey.
Çok samimi bir adam. Çok tatlı bir adammış.
En dibe vurdum of nereye kadar kor alevler akar.
Ne bu her yerden kalp map çıkıyor? Ne yapmam lazım? Uy bebeğim.
I went to the doctor and I said, "Doctor, my bottom hurts." He said, "Can you tell me exactly where it hurts?" I said, "Right around the entrance. It's really sore." And he said, "My advice is that for as long as you call
Tuğkan abinin bir tane klibi vardı. Tuğkan abi Uhud okçularının amına koyuyor diye böyle VR mı ne oynuyor böyle suratına böyle geliyor tam böyle ok atacak. 2 saat sıkıyor sıkıyor. Messi siktir git diyor kafasına vuruyordu.
the entrance,
Neydi o klibin ismi ya? O da aynı buna benziyordu. Komik mi? Komik. Evet komik. Evet gülüyoruz. Ne oldu he? Söyle.
Abi ben kapatıyorum. Yaramın kafası. Ah lan eray.
Bırakın kanasında kan.
Well, this is him now.
Burnumda ne var? Nasıl yapmışlar? Kanks merhaba, merhabalar Kanks. Hoş geldin.
Bitch, I'm cruising down the block in my ghetto ass whip. When I say what I mean, don't give me no lip. I be getting all the money.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden
Pembe ve Kara hayırlı yayınlar. Çok teşekkür ederim Pembe ve Kara.
Doldu bir anda çürük çilek kokusuyla.
Arkadaşlar çok fazla soruyorsunuz, çok fazla merak ediyorsunuz. Ama ben bu devirde yayın abi.
Öf. Eray mı be?
Gerçek hayattaki erkekler. Ama fictional men.
Look at this boy.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış.
Rocket League'i nasıl böyle oynayabiliyorlar ya? Bu nasıl yaşanmış olabilir ya bunu bu moment. Bağladım kemere. Let's go.
O geçiş. Oğlum çok güzeldi lan. Krypton mu? Canım benim toplam ikinci eli birlikte SA demiş. Aleykümselam. Videoların sesi, bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dileyerekten de videoyu bölüyorum chat ama videonun sesi size de az geliyor mu? Az mı geliyor şu an size de? Ha çünkü bana da az geliyordu o yüzden. İdeal mi? Biraz az gibi geliyor bana da o yüzden sorayım dedim. Normal mi? Ha okey. Allah Allah. Neden acaba? Harun Bayındır Twitch Prime ile birlikte aramıza hoş geldin. Merhabalar.
Benim için sevebilecek acep tüm yüreğiyle sen artık acımasız olma şimdi bu kadar.
Dün gibi, dün gibi İdare eder mi?
çekip
İyi mi? İyi o zaman.
Bırak da dolanayım ayaklarına.
Çocuğun sesi de güzelmiş ama ha maşallah.
Ezip geçme.